Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Tower Of Hell oyununu oynuyorum. Hemen başlayalım isterseniz. Şunu da açayım. Arkadaşlar gerçekten hiç Roblox videosu hiç çekmiyordum. Yani birkaç tane çekmiştim. Bunu da biliyorsunuz zaten. Yani bir tane duyurudan bahsetmek istiyorum. Yeni bir seriye başlayacağım. Seri ise yani serinin adı Ponylerin Maceraları. Aynı Minişler Kampta gibi bir seri. Ama onun finali yok. Yani Minişler Kampta bölümünü final yapar mıyım bilmiyorum. Herhalde yapmam. Yani siz bu videonun yorumlar kısmına kaç bölümlük olacağını yazın. Ya kapanmaması için ben bir yorum yaparım ya da kapanırsa ben açarım. Öyle yaparız herhalde. Yani bu videonun altına yorumlar kısmına kaç bölümlük olacağını sizler yazın. Ben de yazdığınız yorumları, yani yazdığınız bölüm kaç bölümlük olacaklarını aralarından ben seçeyim. O seriyi de çekmeye başlayacağım. Yani öyle çekmeye başlayacağım işte. Siz de yazarsınız. Yani örnek olarak yani şöyle söyleyeyim. 4 bölümlük olacak. 4. bölüm ise final olacak. Bunun gibi bir şey işte. Yok, niye durdu herkes ya? He. Kaç kişi durmuş? Ben diyorum niye durdular? Yani anlamadım. Ya. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Eğer Minişler Kampta serisini beğendiyseniz devamını çekebilirim. Eğer sevmediyseniz de finalde yapabilirim. Ya da sezon finali işte. Fark etmiyor benim için.
Yani bugün de Tower Of Hell oynuyoruz. Tower Of Hell Roblox'un bir oyunu. Onu da bir söyleyeyim yani. Hadi başlıktan da anlayacağınız üzere yani. Ah düştüm. Hadi konuşmaya mı geldiniz buraya? Hadi oynasanıza. Konuşmaya gelmişler buraya gerçekten. Gidin dışarıda konuşun yani. Burası konuşma oyunu değil. Aslında konuşabilirsiniz de yani. Böyle boş boş duracağınıza oynayın yani. Değil mi arkadaşlar? Katılıyorsunuz herhalde bana. Evet. Katılıyorsunuzdur galiba. Neyse diyeceğim bir şey yok. O kadar hızlı dönüyor ya. Sanki jet yani. Jet araba. Şu daha da hızlı. Oh. Kurtardık. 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 Gerçekten kurtardık. Zaten kurtardık kelimesini kurtardık yani. Şimdi hop. Evet. Geçtik arkadaşlar. Şu yan tarafta benim olduğum şeyi görebilirsiniz. Zaten 11 şurada 11 yazıyor ya, oraya geldiğimde zaten beni göreceğiniz için. Of, of. Ay ay ay. Ay ay demek. Ay ay demekten ölüyorum. Ay. Garip bir şarkı yazmış olabilirim. Onun için. Şu ortadaki olsun be ya. Neyse. Evet. Oynuyoruz. Evet oynuyoruz. Ay, bu kısım biraz zor. Ben buradayım da şu üçüncüsünde çok zorlanacağız. Kurtardık. Oh. Ne kadar zor be ya. Çıkın yolumdan. Arkadaşlar yani böyle duran mesela şey, bunların içinden geçebiliyorsunuz, diğer oyuncuların içinden. Geçilmeyen parkurlar da var. Yani bunun gibi parkurlar da var buna benzer. Ama oyunlarda bazen diğer oyuncuların içinden geçemiyorsunuz. Yani karakterlerin içinden geçemiyorsunuz.
Yani yavaş gidiyor. Ben de go diyorum yani. Gitsin artık be. Gitmiyor ki. İkide bir gitmiyor yani. Ben olsam direkt giderim yani. O kadar yavaş değilim yani. O kadar yavaş değilim. Aa, arkadaşlar en sevdiğim parkur. Şöyle şuraya gelelim. Yeah. Arkadaşlar bu parkuru çok seviyorum. Yani öyle diyebiliriz. Çünkü ben bir tane videoda görmüştüm nasıl yapıldığını la ilgili. Şuraya atlarsak. Hop. Ben yanlış şey yaptım. Biraz bekleyeceğiz şimdi. Yanlış şey yaptık. Yanlış şey yaptık. Şöyle. Tamam, şöyle. Gidiyorduk. Gidirdik. Hop. Aa, bitirdik arkadaşlar. Yes. Yes, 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 yes. Tam zamanında bitirdik. Tabii beni görmüyorsunuz. Yani. Evet. Nasıl bir isim bulmuşsun? Tebrik ediyorum, alkışlıyoruz yani. Böyle bir isim mi buldum? Benimki daha mantıklı. Yani en azından benimki Beyza 006 yani. Beyza 006 yani. Sesleniyormuş gibi bir isim. Ah. Evet, yeni parkura başladık. Biraz yani yarısına kadar geldiğimde videoyu bitireceğiz yani. Bitirebilirim. Ha. Birazcık da değişik ses çıkartmış olabilirim. Onun için özür dilerim. Arkadaşlar bir de 35 abone olduk. Size çok teşekkür ediyorum gerçekten de. Yani hep 34 abonede kalmıştık. Hep yani. Hatta bir ara çık gir çık gir oluyordu. Yani. Ben daha yeni görüyorum. Bu sabah gördüm yani arkadaşlar. 34 abone oldu. Ay 35 abone ne 34 ya. 34 abone değiliz ki 35 35. Yani. <laughs> Aa, ne ara sona geldik biz ama. Yarısına geleceğiz dedik. Gelebiliriz dedik. Hepsini bitiririz. Aa, ben ta buraya çıkmadım ki. Bazen olur böyle, olur böyle, olur böyle ya, olur böyle ya.
Olur böyle bazen olur. Oo. Arkadaşlar bunun hilesi. Hile. Ama birkaç tanesinin de hilesi var. Ya şunu çok sıkıntılı yere koymuşsun. Ay. Çok. Oh, oh, oh. Bitirdik, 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 bitirdik. Evet, bitirdik. Ay, zıplayırız. Şu an yukarıdaki benim arkadaşlar. %100'lük bir parkur tamamladık. Hemen şuraya basalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapatmadan önce 21. level olmuşuz. Yok bir. Neyse arkadaşlar, ben burada kapatıyorum. Yeniden bay bay.